Profesör Doktor Semih Güneri bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen üçte Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Hititçe, Akatça, Latince eğitimi aldı. Sonrasında bunlara Sümerce'yi de ekledi. Öğrencilik döneminde Konya Karahöyük kazılarına katıldı. Kültür Bakanlığı desteğinde Erzurum merkezli Doğu Anadolu bölgesinde milattan önce ikinci bin yıl kültürlerini hedefleyen arkeolojik arazi araştırmalarını yürüttü. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dokuz Eylül Üniversitesi'nde Kafkasya Orta Asya Arkeoloji Araştırmaları Merkezi'ni, iki binde de Arkeoloji Bölümünü kurdu. iki bin bir iki bin dört yılları arasında Güney Sibirya, Moğolistan, Kazakistan bölgelerini kapsayan geniş alanda dokuz Eylül Üniversitesi ve Türk Tarih Kurumu adına ve TÜBİTAK Devlet Planlama Teşkilatı'nın maddi desteğiyle bugün hala devam eden Orta Asya'da Türk Kültürü'nün Arkeolojik Kaynakları, yani OTAK adlı proje çalışmalarının ilk bölümünü gerçekleştirdi. İki TÜBİTAK projesi kapsamında Güney Sibirya'da Okunyev kültürü, Moğolistan'da Klasik Türk dönemi iki Göktürk kültürü üzerine uzun süreli araştırmalar yaptı. Bu süre içinde masa başı çalışmalarını Rusya Bilimler Akademisi Materyal Kültür Tarihi Enstitüsü kütüphanelerinde sürdürdü. iki bin beş yılında Arkeoloji, Anadolu ve Avrasya adlı uluslararası hakemli akademik periyodik dergiyi yayın hayatına sundu. iki bin on altı iki bin on yedi döneminde TÜBİTAK Yurtdışı Araştırma Bursu'yla Saint Petersburg Orta Asya'daki kültür tarihini arkeolojik belgeler üzerinden yeniden yazmaktı. iki bin on sekiz yılında bu hedefini gerçekleştirdi ve Türk Altay Kuramı adlı kitabını yirmi iki yıllık arazi, masa başı ve laboratuvar çalışmalarının sonucu olarak tamamladı. İngiltere'de İngilizceye çevrilmekte olan eser, kapsamı ve sonuçları bakımından Türkiye'de ve dünyada tektir. Ve Orta Asya'da erken Türk tarihini en ince ayrıntılarına kadar ortaya koyan özgün bir çalışmadır. Türk kültürü, edebi değerlerimiz ve Türkçemiz konularına özgün araştırma ve çalışmalar yaparak Türk kültürü ve dilimize gerçek anlamda katkıda bulunan Profesör Doktor Semih Güneri'yi Elginkan Vakfı iki bin on sekiz yılı Türk Kültürü Araştırma Ödülü'ne layık görmüştür. Alkışlarımızla. Sayın Profesör Doktor Abdullah Semih Güneri'yi ve ödülü takdim etmek üzere Elginkan Vakfı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Öner Günçanlı'yı sahneye davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Tabii ödülü fotoğrafa doğru tutabilirseniz hocam, şöyle fotoğrafa doğru ödülü şöyle şöyle tutabilirseniz. Evet, alkışlarınızla. Profesör Doktor Abdullah Semih Güneri. Evet. Ömer Bey, çok teşekkür ederiz. Hocam buyurunuz. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim. <clears throat> Ben önce <clears throat> sevgili eşime teşekkür ediyorum. Türk Altay Kuramı aslında <clears throat> gerçekten önemli bir çalışma. Ben dışarıdan bakıyorum. Türklerin erken tarihini arkeolojik belgeler üzerinden yazdığı için önemli. Bugüne kadar böyle bir çalışma yapılmadığı için değil, ama daha çok arkeolojik belgeleri izleye izleye adım adım Avrasya'nın çok büyük bir, geniş bir kesimine yayılmış çalışmaların sonucunda ortaya çıkan bir olgu diyelim. Ben Hacettepe'de bin dokuz yüz doksan beşte doktoramı bitirdiğimde Doğu Anadolu, Orta, Kafkasya ve Orta Asya kültürel ilişkilerini şunu da ilave edip hemen bitiriyorum. <clears throat> Türk Altay Kuramı'nın diğer Türk tarih tezi tezleri ile arasındaki fark şu: Kuram Ural Altay kültürünü tırnak içinde söylüyorum ya da Altay kültürünü reddediyor. Ama tek taraflı reddediyor çünkü arkeolojik belgeler üzerinden yapılan çalışma olduğu için karşısında da bu, bu koşullarda yapılan çalışma olmadığı için reddediyor. Türk Altay, Ural Altay'ın karşılığıdır. Baskın kültür orada Türk kültürüdür. Diğer kültürler alt kültürlerdir ama tamamen arkeolojik, etnik olarak söylemiyorum zaten bu konulara hiç girmiyorum. Arkeolojik kültür olarak baskın kültür, Türk kültürü ise o zaman Ural Altay değil, Altay değil, Türk Altay e, olmalı e, diye bu şekilde özetliyorum. Ve hemen <clears throat> e, böyle bir e, ödülü Elginkan Vakfı, e, hep şunu düşündüm. Acaba e, ne düşünerek Türk kültürüne böyle bir ödül verelim diye bir fikir oluştu. Bunu çok merak ediyorum. E, e, Bu da herhalde benim kuram gibi e, aklın yolu birdir diyelim. Yani bir grup, bir e, cemiyet, bir kurum bunu bu şekilde ortaya koymuş. Bu muhteşem bir şeydir. Ve birkaç yıldır izliyorum gerçekten. E, keşke daha farklı e, kurumlarda bu alanda ödüller verse. Umarım herkes e, bu güzel e, durumdan etkilenir ve özellikle de özellikle de genç araştırmacılara e, yeni imkanlar açılır diyorum. Elginkan Vakfı'na, yöneticilerine, e, bugüne e, getiren herkese çok çok teşekkür ediyorum. E, sevgi selamlarımı sunuyorum, saygılarımı hoşça.
Sayın Abdullah Semih Güneri çok teşekkür ederiz değerli çalışmalarınız için hocam.